Bugün sizlerle Minecraft Point Edition oynayacağız arkadaşlar. Daha demin ev tanıtımı yaptım ama yanlışlıkla kayıt almayı unutmuşum arkadaşlar. Daha demin zaten sesim boğuktu yani daha demin dediğim. Ee, arkadaşlar şimdi biraz enerjiyim nasılsa. Şuradan bir kılıç. Aa, arkadaşlar böyle güzel bir evimiz var. Yani burada bir dursa mübarek. Şuradan arkadaşlar hemen şuradan atla atla atla. Fıstık gibi güzel bir evimiz var. Evin kapısı da açık kalmış. Sel olacak. Kapatalım arkadaşlar. İlk girişte burada bir tane sandık var. Sandığa geldiğimizde ee, şurada ok falan var işte. O yay falan var. Şunları şuraya koy. Şöyle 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 şöyle. şöyle. Hemen koyalım. Şöyle şuna basılı tutalım. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Tamam. Şöyle şunları şuraya koy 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 koy. Hemen hemen hemen. Bunları da koy. Şunları da koy şöyle, tamam. Arkadaşlar güzel bir ev böyle. Ee, ben bunu yirmi tane arkadaştan yardım alarak yapmaya çalıştım. Ama şu an ikinci defa ben de giriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu e, tablet yeni yapıldı, o yüzden ben e, tabletten yapıldığından beri ilk defa video çekiyorum yapıldığından beri ki. O yüzden arkadaşlar çok biraz heyecanlı, yani çok tövbe. E, arkadaşlar burası garajımız. Garaj böyle. Şunları bir kıralım. İçinde ne varmış? Oo! Ben de daha yeni görüyorum arkadaşlar. Güzel. İyi. Bur e, burada falan. Ocağın üstünde tren şeyi var. Burası nereymiş? Ha, orası inşaat yeri. Pardon, ne inşaatı ya? Kafayı yedim arkadaşlar. Akşam mı oldu? Herhalde. Evet. Hadi biz benim kulübeme gidip arkadaşlar bu ev o kadar büyük ki ben yatağımı bulamıyorum. O yüzden şuraya gidiyorum. Arkadaşlar sesler geliyorsa çok çok özür diliyorum. Yorum kısmına e, yazınız lütfen, e, ben rahatsız oluyorum bundan diye. Eğer çok rahatsız oluyorsanız gerçekten özür diliyorum arkadaşlar. Zaten birazdan video kapanacak. İnşallah bu videoya inşallah e, çok abone gelir. Çok istiyorum arkadaşlar. Çok ses gelebilir ama.
Şimdi arkadaşlar size evin arka tarafını göstereyim. Gösterdim mi bilmiyorum da. Şöyle bir yerimiz var. Güzel bir yer. Burada ilk yapacağımız şey arkadaşlar buradan gelip basket oynamak. İlk yapacağımız şey. Şuradan gelip hop basket atacağız. Ondan sonra oynayacağız, oynayacağız, oynayacağız. Terleyeceğiz. İyice terleyeceğiz. Şuraya gelip cüp diye atlayacağız havuzun içine, balık, balıklama atlayacağız. Ondan sonra terimiz iyice gidecek. Şurada da bebek yüzdürme yeri. Şurada da zıplama alıştırma. Allah çıksana lan. Heh. Şurada da zıplama alıştırması. Arkadaşlar. Ee, şu evin girişinde bir sandık var. Söylemiştim. Tamam. Televizyon kanalları değişiyor. Şura nere lan? Ha. Bizim bura. Banyo. Banyo. Aa. Klozet bile varmış. Çiçek bile koymuşlar arkadaşlar. Ha, muslukmuş. Ben de bunu şey zannediyorum. Şunu alıp şunun içine dökülmüyor mu? Bu nereye dökeceğiz ya? Oo. Ne oldu lan orada? Kafam açılmaz. Ama neyse, elimizi yıkayıp çıktık. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor ha? Tövbe estağfurullah. Bir de üst e, şurayı tanıtmadım. Burası da şuranın içi böyle. Ne? Basement under. Altında olmalı. Şu tövbe, dur dur. Yok. Orada da bir şey yok.
Işıklar. Dararara. Evet arkadaşlar, bu kadardı diyeceğim. Değilmiş. Bu kapımız şekil. Kapatalım şöyle gir kimse girmesin. Bir de üst kat var arkadaşlar. Üst kat var. Şöyle güzel bir ev. Bu arada arkadaşlar satılışa çıkarıldı bu ev. <clears throat> Işıkları yapıp gidelim. Şurada şey varmış. Arkadaşlar şurası tam. Arkadaşlar biraz hastayım ama e, daha demin gür çıkıyordu. Şimdi konuşmaktan <laughs> şey oldu. <clears throat> Şurasına bir bakalım, burada ne var. Burada yine aynı yer. Cuppa cuppa cuppa. Arkadaşlar burada yatıyorsun. Oy. Yatıyorum burada işte. Şurada nasıl musluğu açıyoruz burada? Musluk nasıl açılıyor ya? Neyse bilmiyorum. Unuttuk. <laughs> Arkadaşlar, bak arkadaşlar. Buranın en güzel yeri bura diyeceğim. Hadi. Şuradan kılıcımızı bir üçüncü seviye çıkartak. Şuradan şöyle alalım kılıcımızı. Verin lan kılıcımı. Oğlum buralarda bir yerlerde bir şey vardı ama böyle kitaplık vardı arkadaşlar. Ha, bura mı la? Aa! <laughs> Neyse uçarak gideriz. Hı, kitaplık vardı ya. Nerede? Burası da değil. Yaptığıma eminim. Arkadaşlar burada çok şey vardı. Gitmiş. <laughs> Ha tamam, bura bura. Arkadaşlar şuradan kitap seçip gelip burada şöyle oturuyorsun. Şurada da geliyorsun, ayaklarına buz giyip, pardon paten giyip burada buz pateni yapıyorsun. Ondan sonra şuradan geliyorsun. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Şuraya geldim mi? Şuraya hop. Küt. Böyle bir şey arkadaşlar. Ee, çok güzel bir ev yani. Ee, fiyatını sonra konuşuruz arkadaşlar. Sonraki videoda konuşuruz. Şu şeyin üstüne çıkalım. Arkadaşlar güzel bir eve veda ediyoruz ve sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Eğer e, bunu akşam izliyorsanız <laughs> oyundan çıktı. Eğer bunu akşam izliyorsanız arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum. İyi günler.